Ben kendi telefonumu da aldım. Sigarayı aldım. Sabahki tam drone'luk bu senin çekimi ha.
Sabah bir drone'u salayım dedim ama faydası olmayacak.
O şeyle rüzgardan şeye o kayık kurtarma. Günaydın abicim, nasılsın, iyisin?
Dürbün olmasa bakmaya aslında salabilirdik. Yalnız deniz çok güzelmiş ya.
Evet evet. Efsane.
Sizin şuradaki çadır sizin değil mi? Büyük.
En arkadan bir önce.
O yıkılmış gibiydi ya, gördünüz mü?
Yıkılsın ya toprak.
Ha? Sonra düzeldi tekrar.
Geliyor. Hadi Abiş atlayın bakalım. Abiş hadi.
Koş.
Evet. Şöyle bir düzenek kurduk. Burada biraz patates pişiriyoruz. Normalde çok kalabalık bir yer. Plajı küçük. Çok araba geçiyor. Kum, toz çok olduğu için biraz arkaya geldik. Böyle bir arazi bulduk. Burada kum ve toz biraz daha az. Buraya yerleştik. Bu gece muhtemelen burada kalacağız. Karavancılar da burada zaten. Biz en arkasına çektik. Bu gece buradayız. Birazdan olacak. İşte salata yaptık. Şu misafirliğe geldik.
Buyurun.
Merhaba abi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çekirge gösterebilir miyim?
Bakayım.
Evet.
Aa, küçücükmüş o.
Bunun daha büyüklerini gördüm tabii.
Beyler valizleri hazırlayın, tatile gidiyoruz.
Manastır koyu.
Nereye gidiyoruz?
Kayalıklardan atlayacağız abi. İleride çok güzel bir böyle iskele ayarında kayalık var.
Evet.
Oradan atlayacağız.
Deniz çok güzel burada.
Cam gibi. Bence Kapıdağ'ın en güzel koyu.
Evet. Kapıdağ Offroad. Cihan, Tunç, Ahmet, Malatyalı.
Selamlar. Malatyalı Ahmo.
<laughs>
Özmurçu. Yaşıyorsun bu hayatı be. Allah. Altan abici. Ne yapıyorsun? Altan abi ne yapıyorsun abi?
Merhaba abi.
Keşfe çıktık. Midye toplayıp geleceğiz. Yok mu abi, ne zengin? Sen yanlış anladın. Altan abi çıkmış Altan sana.
Merhaba. İyiyim valla. Sen nasılsın? Şu kayalıklardan atlayacağız ya. <laughs> Öyle bir yer varmış, bakalım.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler.
Burnumu kapatıp geliyorum kanka. 1, 2, 3. Oğlum benim niye ayağım geliyor lan? Kanka kaydet. Çivi.
Daracık bir yerden geçiyor, atlıyor düşüyor.
Evet. Atladığın yerde daha. Aşağı bir atladım. 3 metre su var. Yukarı çık.
Pazar günü olduğu için çok yoğunluk var. Burası bizim yine biraz şey kaldı. Boş kaldı. Grup arkadaşlarımız geldi. Buraya aldık onları. Şimdi motor grupları gelecek. Onları da buraya alacağız. Bu arkadaşlar gidiyor. Bursa'dan gelmişler. Ufuk abi eline sağlık.
Afiyet bal şeker olsun kardeşim.
Teşekkürler. Evet. Kahve keyfimiz.
Sen uyuyordu. Bu da uyuyordu.
Tunç kendini izleyince çok beğeneceksin.
Ben uyuyayım geleyim dedi bana.
Güzel çift oldular ha.
Ondan sonraki hafta yokum zaten. Ondan sonraki hafta şey değil. Ankara'ya gideceğim pazar günü. Cumartesi gece çıkacağım.
Evet arkadaşlar, toplandık, gidiyoruz. Yani 3 günlük kampımızda şu çöpümüz oldu. Baktım çöp tenekesi dolu. Yanımıza aldık. Başka yerde atacağız. Çünkü bu köye haftada bir kere çöp aracı geliyor. Sıkıntı. İmkanımız var. Alalım yanımıza. Başka köyde, daha yoğun bir köyde atarız. Güzel bir kamp etkinliğiydi. Komşularımız hayalini çek. Ve Ahmetler yeni karavanlarıyla kamptaydı. Ve Ahmet. <laughs> Evet, çöpler böyle. Yani haftada bir kere geliyorlar. O yüzden yanımıza götürmeyi tercih ediyoruz. Keşke herkes böyle yapsa. Şimdi Turanlar'dan çıktık. Turanlar'dan normalde Ocaklar istikametine devam ediyor yol. Ama bir yol daha var. Doğanlar, Büyükova, Küçükova, Narlı, Ocaklar tarafından. Adanın işte diğer tarafı, diğer ucundan dolaşıyor bir yol. Bu yol tabii daha böyle virajlı ve uzak. Yani Erdek'e ve Ocaklar'a gidecek kişiler zaten bu yolu kullanmıyor. Burası şimdi Doğanlar. Doğanlar köyüne geldik. Doğanlar köyü bana göre kapıdan en kuytuda kalmış bir köyü. Genellikle insanlar Turanlar'dan sonra Ocaklar'a devam ediyorlar. Ya da Narlı'dan gelen insanlar da işte en fazla Büyükova'da kalıyorlar. Doğanlara çok gelen olmuyor. Şimdi biz burada arkadaşlarımız var. Onlar için, onlar kamp yapıyorlarmış burada. Onlara uğrayacağız. Bir bakacağız. Yine burası kuytu kalmış, rüzgar almamış. Güzel bir yer yani. Bakalım.